Ya nereden çıktı bu sınav? Hoca hafta yapmayacak mıydı?
Öyle demişti ama işin yoksa git kemik bul. Senin var mı?
Yani şu an yoktu, ben hallettim o işi. Zeynep'ten alacağım. Ya Zeynep'e sorayım onu ya. Hadi sonra görüşürüz. Zeynep, ya kemik alacaktım senden, hatırlatayım mı dedim.
Aa, unuttum onları ben. Başkasına verdim.
Nasıl ya? Bana söz vermiştin.
Derslerden akıl mı kaldı? Senden de ses çıkmayınca hallettin sandım.
Ben sana güvenip başka kimseye sormadım ama. Ne yapacağım?
Üst sınıflara sor. Ancak öyle bulursun.
Tamam, sağ ol. Of. Pardon, ben bir şey soracaktım. Affedersin.
Pardon ya, dalmışım. Oturabilirsin.
Yok sağ ol, oturmayacağım. Ya benim pazartesi anatomi sınavım var. Kemik arıyorum da sende var mı?
Birine verdim, kusura bakma.
Tamam, sağ ol.
Ama bir arkadaş da olacaktı, bir sorayım istersen.
Ha, olur, sevinirim.
Ha. Alo, güzelim. Ne yapıyorsun?
Ha canım, senden bir şey isteyeceğim ben.
İşte bebeğim, ne istersen. İste benden. İstersen hayat geçsin bayramlarla, seyranlarla. İstersen...
Ya Efe dalga geçme ama ya.
Tamam tamam, sustum.
Ya birisinin numarasını vereceğim şimdi sana. Üst sınıflardan bir arkadaşın numarası. Kemikler var onda. Buluşup alabilir misin?
Ne kemiği kız?
Canım bildiğin kemik işte, alınca görürsün.
Tamam, ararım, alırım, bulurum, her bir şey yaparım. Sen de gelecek misin?
Yok, ben buradan kliniğe geçeceğim. Efe, bak çok önemli, tamam mı? Sakın unutma. Atacağım ben sana şimdi numarasını.
Tamam tamam, unutmam bebeğim. Hadi öptüm. Aa, Ayşe Hanım teyze.
Hoş geldiniz.
Hı, çok mu beklediniz?
Yok, 5 dakika oldu olmadı.
Tamam, siz biraz daha bekleyin. Ben doktora bakayım. Müsaitse gireriz.
Para istemezler değil mi bizden?
Yok. Birisi bir şey sorarsa benim yakınım olduğunu söylersiniz. Ben doktora bakıp geliyorum.
Tamam, bekliyoruz. Otur.
Alo. Ha, hocam ben geldim. Neredesin sen?
Kapalının önündeyim. Kuyruğun sonlarına doğru. Elimde siyah bir poşet var.
Tamam tamam. Merhaba hocam.
Merhaba. Efe değil mi?
Aha.
Ben de Serkan. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum Serkan. Kimin maçı var ya?
Eyüpspor Beykoz. Ama maç bugün değil, yarın. Ben bilet almaya geldim sadece. Al abi.
Ha.
Yalnız söyle arkadaşa çok dikkat etsin. 4 sene mi verdim bunları toplayacağım diye.
Tamam tamam canım. Ne kemiği bunlar ya?
Hepsi var.
Eyvallah, sağ ol. Aa. Hocam sen bilet alacağım dememiş miydin ya bu köfteci kuyruğu?
Arkadaşı gönderdim gişeye. Bu köfte kuyruğu.
Ne yani şimdi bu kadar insan bu kadar saattir köfte almak için mi bekliyor?
Tabii ya. Sen bir de yarın gör.
Hadi ya. Lan kemik kemik diyor. Ne kemiğiymiş bu ya? Alo aşkım, aldım emanetini.
Aa süper.
Aslı. Yalnız onlar insan kemiği, sen farkında mısın?
Ay, tavuk kemiği olacak hali yok Efe.
Kızım sen ne yapacaksın onlarla ya?
Efe ben nerede okuyorum?
Tıp. Ha, sen çalışacağım bunlarla. Pardon aşkım ya.
Bak unutma tamam mı? Bir tanesi bile kaybolursa yanarım. Pazartesi sınavım var.
Tamam aşkım, merak etme sen.
Canım ben seni sonra arayayım. Hadi konuşuruz. Ne oldu? Nesi varmış?
Üşütmüş, ilaç falan yazdı.
İyi. Geçmiş olsun.
Sağ olasın. Sen olmasan bir sürü para verecektik buraya. Herkese anlatacağım iyiliğini. Ha, bu arada annemle konuştum. Sizin çatıyı bahara doğru yaptıracağız. Hadi sana kolay gelsin.
Bahara. İyi olur. Hem yağmurlar da bitmiş olur.
Efe, şu torbayı çıkar, burada kalmasın.
Ne zararı var sana o garibanın ya?
Yemek çıkıyor burada, yemek.
Allah Allah, öyle mi oluyor? Gel dedeciğim gel. Ben seni eve götüreyim de kemiklerin ısınsın biraz. <laughs> Gülsene oğlum.
Komik mi?
Komik. Ulan siz Fransızların var ya hiç espri anlayışı yok ya. Hadi arabadayım ben.
Tamam.
Aslı. Bugün Mine ile konuştum. O yanındaki adam vardı ya. Gerçekten sevgilisiymiş.
Hadi ya.
Uzak dur falan dedim ama.
Ama belki de öylesine söylemiştir. Sen bilmiyor musun?
Yok canım. Gerçekten sevgilisiymiş.
İyi bir şeyler öğrenebildin mi bari adını falan?
Yok. Rahat bırakın beni dedi. Çekti gitti.
Bu ne ya?
Bir bu eksikti.
Aha pencereye çıktılar. Tamam lan tamam gördük. Bu kızın da gönlü var abi sende. He, belli naz yapıyor.
Evet dedeciğim, işte bizim fakirhane de burası. Oh. Ya ben seni acaba arabadan mı bıraksaydım ya? Hani ne bileyim şimdi bir takım kemiklerle aynı evde olmak bana pek şey gelmedi de. Ama orada da üşürsün sen be. <laughs> Gel bakalım sana. Oy dedeciğim. Uy dedeciğim nasıl da? <laughs> Ulan ne komikmiş ya. Şş, dedeciğim. Aa, bunun çengeli var ya. Ha, bunların da çengeli var. Dede yoksa siz birleşiyor musunuz? Evet. Evet mi? Evet. Dur bakayım.
Sen benim çok mutlu bir 40 yıl geçirdiğimi düşünüyorsun. Sürgün hayatından farkı var mıydı sanıyorsun? Dünyanın orasında burasında sürüklenip dururken hep buradaydı.
O zaman niye geri dönmedin? Niye ölü bir adam olarak kalmayı tercih ettin?
Konuş abla konuş.
Öyleyse daha kolaydı çünkü.
Gelmediğimi nereden biliyorsun? Geldim ben. Kucağında küçücük bir çocukla. Yanında Azmi'yle gördüm seni.
Yine reklam ya. Of! En güzel yerinde hep reklam koyuyorlar ya. Zaten şu filmi bir kere tam seyredemedim dedeciğim. Vallahi. E sen de hiç konuşmuyorsun ama. Bir sohbet, muhabbet, bir eskiler nasıldı, eski bayramlar falan. Hı? İyi. Ben tuvalete gidiyorum. Eğer bu mısırlardan bir tane alırsan yemin ediyorum kemiklerini kırarım.